Şimdi tabii mucize deyince bazen biraz farklı anlaşılıyor. Üstad Hazretleri Risalelerde Kur'an'ın manevi mucizesi diye Risalelerden değişik yerlerde bahsediyor. Bu nasıl bir mane oluyor? Onun üzerinde biraz dursak. Yani manevi mucize ne demek? Nasıl anlamamız lazım? Soruluyor bunlar.
Yani şimdi icazın nükteleri,
Evet.
Kur'an-ı mucizil beyan diyor işte.
Evet.
Kuran baştan sona kadar nedir? Mucizdir. İcaz. İcaz. Takatı beşerin fevkindedir. Değil mi Kuran? Allah'ın kelamıdır, Allah'ın beyanıdır. Kur'an'ın kutsiyetini, değil mi? İcazını şerh etmek, beyan etmek. Kalpleri ve gönülleri Kur'an'ın icazına çevirmek, tebliğ noktasından fevkalade hayattar ve ehemmiyetlidir. Şimdi avam, biraz önce dersi de geçti, avam mukallittir. Avamda tahkik yoktur. Anadolu insanını düşün, değil mi? Birçoğumuz, pek çoğumuz belki %60-70'i Kuran okumasını bilmez. Okusa da anlamaz. Kur'an'ın derin ve ince nüktelerine nüfuz edemez. İşte Kur'an'ın icazını ilimle, hikmetle, delil ve hüccetle, mantık ve muhakeme ile beyan ettiği için Risale-i Nur Kur'an'ın icazının beyanıdır, tefsiridir. Kur'an'ın icazını şerh ediyor. Kur'an
İcazı Kur'an'ı beyan et de o manaya bakıyor değil mi abi?
nasıl?
İcazı Kur'an'ı beyan et manası da ona bakıyor.
İşte Kur'an'ın icazını, Kur'an'a intisap sırrıyla Kur'an'ın icazını delille, hüccetle, mantık ve muhakeme ile hakikat nazarında mükemmel bir şekilde ifade ettiğinden dolayı Risale-i Nur bu noktaya nazardan Kur'an'ın manevi icazını beyan eden bir tefsirdir. Tefsir Kur'aniyedir. Bakın elhamdülillah. Şimdi bu cihette şimdi iki tip tefsir var. Biri mesela nakli tefsirler. Değil mi? Efendim. Mesela nakli klasik ulemaların, müfessirlerin yapmış olduğu tefsirler ne?
Fatiha'dan başlıyor, ta Süre-i Nas'a kadar her bir ayetin mealini, ince nüktelerini her müfessir kendi sahası içerisinde hangi konuda yoğunlaşmışsa ifade ediyor. Bu tip klasik tefsirler çok. Allah razı olsun kütüphanelerde. Bunlar da her asrın icraatı içerisinde hizmet etmişler. Fakat şimdi tabii ahir zamanın dehşet ve şiddeti içerisinde Kur'an'ın temel mesajlarında aklı ikna etmek, kalbi de işba etmek, doyurma noktasından ya, dirayet tefsirlere ihtiyaç var. İşte Risale-i Nur bu dirayet tefsirlerinin en önemlilerinden birisidir. Bak, Allah'ı anlatıyor. Cenab-ı Hakk'ın isimlerine medar hakikatleri anlatıyor. Kainat kitabını fikretle, ibretle, dikkatle Allah namına, Kur'an hesabına zihnimizi açıyor. Aklı ikna ediyor, Allah'ın izniyle kalbi de işba ediyor. Nazarları, gönülleri envar ve esrar Kur'an'ı celbettiğinden dolayı bu asrın ihtiyaçları içerisinde çünkü insanların bir kısmı müşevveş, lakayt, laubali, terbiye-i Kur'aniye'de almadığından dolayı mesela ben bazen söylüyorum, şimdi Ramazan geldiği zaman bir gence biraz lakayt ve laubali ve İslami terbiyeden ırak ve uzaksa kalk oruç tut deyince niye bu sıcakta oruç tutayım? 17 saat susuz kalırsan böbreklerim ne yapar? Kurur. Kalk namaz kıl. Niye namaz kılayım diye soruyor. Yani üniversitedeki bir genç teheccüd namazı nasıl kılınır onu sormuyor. Niye namaz kılayım diye onu soruyor. İşte Risale-i Nur müdellel delillerle Kur'an'ın icazını hakimane bir lisan, ya arifane bir beyanla öyle güzel ifade ediyor ki akıl teslime mecbur oluyor. Kalp, ruh ve latifeler de bu ders Kur'an'ın icaz, nükte ve nuraniyetinden elhamdülillah hissesini almış oluyor. Bu cihette Kur'an'ın bu asırda hakikatlarını gayet hakimane beyan ettiğinden dolayı Risale-i Nur gönüllerde taht kuruyor. Dünyanın 50-60 diline çevrildi ve tefsirler içerisinde elhamdülillah bakın birçok şey var ki Bir de şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Mesela İslam tarihinde birçok alim kitap yazmış. Kur'an'dan, hadisten kitap yazmış. Yazdığı kitaplar kütüphanede. Var mı? Var. Ha. Ehil olanlar, Arapça vukufiyeti olanlar ve o sahada araştırma yapanlar gidiyor, o kitabı alıyor, inceliyor, ondan istifade ediyor. İslam tarihinde bakın bir Kur'an tefsiri yazılmış, onun etrafında bir cemaat teşekkül etmiş. Bunlar bir ömür boyu Kur'an'ın o ince icaz, envar eser hakikatini beyan edecek böyle bir cemaat yok yani. İmam Gazali, İmam Rabbani sayın. Onların öyle bir cemaati yok. Yani ders okuyan ve o günden bugüne kadar o manayı deruhte eden bir cemaat teşekkül etmemiş. Ama Risale-i Nur'un şahsı manevisi bakın. Değil mi? Üstad 60'ta vefat etti. Şu ana kadar Risale-i Nur'un ders halkası, marifet sofrası hakimane bütün Türkiye'de, bütün dünyada bu hakikati Kur'an'ı gürül gürül okunuyor. Kalpler, ruhlar bu hakikate müteveccih. Demek ki Risale-i Nur kendini okutturuyor. Kendini okutturuyor. Kur'an'ın icaza medar güzelliklerini hakimane bir lisanla beyan ettiğinden dolayı muhtaçlar, aç olanlar, ihtiyacını hissedenler, Kur'an'ın rahle-i tedrisinden istifade ve istifaze edenler Risale-i Nur'u arıyor, vuruyor, okuyor. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bizim de istifademizi ve istifademizi ziyadeleştirsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Abi bir de şunu hatırladım da böyle bir şeyde bahsetmiştiniz. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bu ahir zamanla ilgili ben o zamana yetişsem ilimle, fikirle mukabele ederdim o dehşetli şahıslara karşı.
Evet.
Bu tarihçi hayatta da şunu diyor, buradan okuyayım abi, gelen rivayetlerden o zamana yetiştiğiniz zaman diyor ya abi, ancak diyor manevi kılınç hükmünde icazı Kur'an'ın nurlarıyla mukabele edilebilir diyor. Herhalde buraya da bakan yönü var değil mi abi bu şeyin?
Evet. Evet, tabii. İşte Peygamberimizin hadis-i şerifi öyle. Eğer ben Deccal'a yetişmiş olsaydım, o ahir zamanın dehşet ve şiddeti içerisinde ona ilimle, fikirle, hakikat ve marifetle, delil ve hüccetle ona karşı çıkardım. Eğer ben Deccal'a yetişmiş olsaydım. Onun için bakın bu asır fikir asrı. İdeolojiler, fikirler çarpışıyor.
Şimdi tabi Allah'ın sanatıyla beşerin sanatı kıyasa girer mi? Girmez. Allah toprağı alıyor, balçığı alıyor, balçıktan insan yaratıyor. İnsan balçığı alıyor, balçıktan çanak çömlek yapıyor. Hiçbir cihette Allah'ın sanatıyla beşerin sanatı kıyasa girmez. Allah'ın beyanıyla beşerin fikriyatının neticesi olan ideolojiler, düşünceler de kıyasa girmez. Dolayısıyla bu yarışta Kur'an manevi küheylan olarak öne çıkacak, icazını kalp ve ruhlara tescil ettirecek, gönüllere nakşettirecektir. İşte Cenab-ı Hak, Allah'ın her şey, Allah'ın lütfu, kerem bir ihsanı değil mi? Elhamdülillah. Mühim bir zat diyor bana dedi, icazı Kur'an'ı beyan et. Cenab-ı Hak bu ahir zamanın dehşet şiddeti içerisinde Kur'an'ın icazını, ince nüktelerini beyan etme vasfesiyle Bediüzzaman Hazretleri'ni tavzif etmiş. Elhamdülillah. O tavziften bize bakan cephesiyle bu asrın dehşet ve şiddeti içerisinde böyle bir envar ve esrar-ı Kur'an'ıya muhatap olmuşuz. Okuyoruz. Hamden lillah minel ezel ilel ebed. Cenab-ı Hak feyzimizi ziyadeleştirsin. Tahkik mesleğinde derinleştirsin. Kur'an'ın hakikatlarını nefsinde yaşayan, tebliğ eden, başkalarına da ulaştıran bir nur talebesi vasfıyla neşr-i esrar-ı Kur'aniye'de himmetimizi, hamiyetimizi, gayretimizi külleştirsin. Vesselam.
Amin.